Merhaba arkadaşlar. Oğuzhan oyuncak araba buldu kendine ve bunu kullanmak istiyor. Oğuzhan, parasını atalım mı anneciğim?
Sorulur.
Hadi bakalım.
Aşık atan 5 dakikada yorulur.
Atıyoruz.
Şimşek gibi çakarım, rüzgar gibi geçerim. Şoförlükte ustayım, gezmeyi çok severim.
Başladı mı çalışmaya?
Gezelim, görelim, eğlenelim. Düt düte binelim hadi.
Çalışmadı. Neden çalışmadı anneciğim? Tekrardan atalım.
Binelim hadi gidelim. Gezelim, görelim, eğlenelim. Düt düte binelim hadi gidelim. Gezelim,
Hadi bakalım. Tamam. Çalışmaya başladı. Oley.
Düt düttür benim adım, yollar benden
Oğuzhan araba kullanıyor.
Aşık atan 5 dakikada yorulur.
Oğuzhan,
Şimşek gibi çakarım, geçerim.
nereye gidiyorsun?
Şoförlükte ustayım, gezmeyi çok
Çok mutlu. Gülüşe bakar mısınız? Nereye gidiyorsun anneciğim? Sen araba mı kullanıyorsun? He? Bay bay diyorum ben sana. Hadi sür git sen arabanı. Bugün alışverişe çıktı Oğuzhan. Bu arabaları görünce mutlaka biniyor. Değil mi oğlum?
Şimşek gibi çakarım, rüzgar gibi geçerim. Şoförlükte ustayım, gezmeyi çok severim.
Direksiyonu çevir, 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 çevir. Gidiyor musun? Nereye gidiyorsun?
Düt düttür benim adım, yollar benden sorulur.
Bay bay sana, bay bay sana.
5 dakikada yorulur. Şimşek gibi çakarım, rüzgar gibi geçerim. Şoförlükte ustayım, gezmeyi çok severim.
Kornaya da bas. Evet, ama kornası yok muymuş? Tüh tüh.
Düt düttür benim adım, yollar Benimle aşık
Oğuzhan'cığım, bitti mi? Bitti mi anneciğim? Bitti.
Şimşek gibi rüzgar gibi
Tekrar atalım mı? Hadi biz tekrar atalım. Arkadaşlarına bay bay der misin? Bay bay.